Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni ve güzel bir tığ oyası modeliyle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve kanalıma abone olup zili aktif hale getirirseniz attığım tüm videolarda anında haberdar olursunuz. Bugün sizlere hazırladığım modele ben üç renk kullandım. Çimenli yeşil yaptım ve motiflerine de şeker pembesi ile krem rengini seçtim arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu renkleri seçtim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerinden renk seçimini yapacaksınız. Düz yazmayı da yapmak istiyorsanız yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden, desenli değilse de zemininden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Kullanacağım tığım yirmi bir numara ve bugün sizlere hazırladığım şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağımız modelde bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yine güzel ve kolay ilerleyen bir model arkadaşlar. Bugün sizlere bunu anlatacağım. Bunu hazırladım. Ve şunu da belirttikten sonra modelin yapım aşamasına geçeceğim. Ara boşluğuna herhangi bir şey yerleştirmedim. Siz yerleştirmek isterseniz benim diğer videolardan seçip yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Sadece üç tane zincir çekerek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört kez ilerledikten sonra sekiz tane zincir çekerek yuvayı oluşturdum arkadaşlar. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayı çoğaltacaksınız. Sayı çoğalttıkça ara boşluğu o derece genişleyecektir. Tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar ve şimdi sizinle birlikte yapım aşamasına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım. İpimi sabitledikten sonra üç tane zincir çekerek ilerliyorum. Hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve ben daha önce ilerlemiştim arkadaşlar. Bununla beraber on iki oldu ve bu on üçüncü oldu. Ve bununla on dört oldu. üç tane zincir çekip sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincir. Hemen tığımı ilmeğimden çıkartıyorum. Ve şöyle sıradaki kutucuğu bana göre şu anda şöyle tersten sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım arkadaşlar. Ve ilmeğimi aldım.
Çektim ve kapattım. sekiz tane zincir yuva oldu arkadaşlar ve şimdi bir, iki, üç, dört ve beş zincir. İki kez doladıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum ve önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çektim, kapattım. Ve şimdi bir, iki, üç zincir bir kez doladıktan sonra yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum ve iki, iki çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım, iki ve iki çektim. sekiz tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. Yaprağını anlatıyorum şu anda. Ve beş oldu. altı, yedi ve bu sekiz oldu. sekiz tane ikili trabzan yaptıktan sonra yeniden yuvaya giriş yaptım arkadaşlar. Yaprakta iki işlemimiz var. Şöyle göstereyim. Şimdi ikinci işlemini anlatacağım. Öncelikle on iki tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Yine tığımı ilmeğimden çıkarttım arkadaşlar. Yaprağına, yaprağın ilk aşamasında ikili trabzan yapmıştık arkadaşlar. İkili trabzan yapmadan önce üç tane zincir çekmiştim. üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. İlmeğimi aldım, çektim ve kapattım. Kapattıktan sonra şimdi oluşturduğum yuvaya pırpır yapacağım. Önce dört tane zincir çekiyorum ve yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. İlkini dört zincirden, ardından ikişer zincir çekerek devam ediyorum. Toplamda on üç tane yapacağım. Ve iki zincir giriş yaptım ve kapattım. iki zincir giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle kapattım. Ve dört oldu. Ve bununla on üç oldu arkadaşlar. on üç tane pırpırı yaptıktan sonra yuvaya giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle. Bir tane daha sık iğne dolgusu yaptıktan sonra bir, iki, üç ve dört zincir iki kez doladım. Yeniden yuvaya giriş yaptım ve iki, iki, iki çektim. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, altı tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Ve yaptığım trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ve şimdi buraya üç tane daha sık iğne dolgusu yapacağım arkadaşlar. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. bir, iki ve üç. üç tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra yeniden yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bir, bir tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. Ardından bir, iki ve üç tane zincir ve sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile bağladım. Ardından yine üç tane zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Yine on dört kez ilerleyeceğiz arkadaşlar. on dört kez ilerledikten sonra sekiz tane zincir çekip yuvayı oluşturup devam ediyoruz. Ben araya on dört kez üç zincir çekerek yaptım arkadaşlar. Araya herhangi bir şey yerleştirmedim. Dediğim gibi siz yerleştirmek isterseniz diğer videolardan seçim yapıp yerleştirebilirsiniz. Modelin çimeni ve yaprak aşaması bu kadar arkadaşlar. Şöyle elimle bir düzelteyim ve şimdi motif aşamasını anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra şimdi modeli aldım ve oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum. İpimi öncelikle sık iğne ile sabitledim yuvaya. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş zincir iki kez doladım. Yuvaya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir oluşturduğum dörtlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ve şimdi buraya dört, beş tane daha sık iğne dolgusu yapacağım arkadaşlar. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ve bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane yaptıktan sonra yeniden yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan beş zincir iki kez doladım ve yuvaya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek kapattım. Ardından yine altı tane zincir, altı tane zincir yuva oluyor motifin. Ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra beş tane daha sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. iki, üç, dört ve beş. Yeniden yuvaya giriş yaptım. Toplamda dört tane yapacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve şu anda üçüncüsünü yapıyorum.
Ve dördüncüyü yapıyorum arkadaşlar. Önce beş zincir, ardından dörtlü trabzan ve şimdi altı tane zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra beş tane de sık iğne dolgusuyla devam ediyorum arkadaşlar. Ve şunu çeksem mi acaba? Daha mı iyi olacak? Bir de öyle deneyeyim. Telefonum odaklanmıyor. dört ve son olarak tekrardan yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Ardından bir ve iki tane zincir çekerek ipimi kesip koparıyorum. Motif iki aşamadan oluşuyor arkadaşlar. İlk aşamasını yapmış oldum. Şimdi sizlere son aşamasını anlatacağım. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım. Ve motifimiz iki aşamadan oluşuyordu arkadaşlar. İlk aşamasını krem renkte yaptım. Şimdi yeniden yuvaya giriş yapacağım. Hemen şöyle giriş yapıp ipimi öncelikle sık iğne ile sabitledim yuvaya. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir ve oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum. altı tane zinciri sık iğne ile bağladım. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Yeniden beş zincir yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. beş tane beş zincirden oluşan pırpır yapıyoruz her birine arkadaşlar ve bu üçüncü ve bu beş oldu. beş tane pırpır yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş ve altı zincir. Şimdi aradan yuvaya giriş yapacağım arkadaşlar. iki bölümün arasından şöyle göstereyim. İlkini yapmış oldum. Tümüne aynı işlemi yapacağız. Yeniden altı tane zincir çekerek devam ediyorum. dört ve altı ve yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra beş zincir çekerek yine pırpır yapımıyla devam ediyorum.
beş zincir çekip sık iğne ile kapatıyoruz arkadaşlar. Ve yeniden altı zincir ve yine aradan giriş yaptım yuvaya. Sık iğne ile bağladım. İkincisini de yapmış oldum arkadaşlar. Ve tekrardan altı zincir çekerek devam ediyorum. dört ve altı yuvaya giriş yaptım. Şimdi pırpır yapımıyla devam ediyorum. beş zincir çekerek sık iğne ile kapatıyorum arkadaşlar. Modelimiz bu kadar. Model aşamamızın son aşaması da böyle devam ediyor. Çok kolay bir şekilde ilerleyen bir model. Ben tüm modellere kolay diyorum arkadaşlar. Yeter ki eliniz yatkın olsun. Eliniz yatkın olunca gerçekten hiç zor olan bir model yok, öyle söyleyeyim. Eliniz yatkın olduktan sonra tüm modeller kolay. Ve yine altı tane zincir, yine aradan yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra yeniden altı zincir ve son yuvaya giriş yaptım sık iğne işlemiyle. Buraya da yine beş tane zincirden oluşan beş tane pırpır yapacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de böyle. Ve ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu renkleri tercih ettim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Düz yazmayı da yapmak istiyorsanız yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayacaksınız arkadaşlar. Kolay ilerleyen bir modelimiz vardı yine bugün. Ve son olarak tekrardan altı tane zincir çekip yeniden yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattıktan sonra iki tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Motif aşaması da bu kadar. Şöyle şunu tersten yakacağım arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi tersten yakıp tersten nemli bir bezle ütülüyoruz. Ve elimle şöyle düzelteyim. Modelimiz şu anda ütüsüz. Ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi daha güzel duracaktır. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel durdu. Ütüsüz olduğu halde. Şu yaprağını da bir düzelteyim. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de bu kadar. Bir de şöyle göstereyim.
Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.